Bizim Çocuklar ve Barışcan Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu haberlere sıra geldi sevgili izleyiciler. Bugün çok önemli haberlerim var. Karneler dağıtıldı. Sömestr tatili başladı. on üç milyon öğrenci karne sevinci yaşadı. altı Şubat tarihine kadar tatil yapacak olan öğrenci ve öğretmenler on iki Haziran'da yaz tatiline girecekler. Uzmanlar karnedeki kırık notlar hakkında velileri uyarıyor. Kırık notlar kabusa dönüşmesin. Çocuklar kadar anne ve babaların da heyecanlı olduğu karne dönemleri kırık notlar nedeniyle kabusa dönüşebiliyor. Zayıf notların dikkat eksikliği, hiperaktivite, öğrenme güçlüğü gibi sebeplerden kaynaklanabildiğini anlatan psikologlar, karnedeki başarıyı da başarısızlığı da çocuklar tek başına göğüslememeli diyorlar. Ebeveynler de kendine ders çıkarmalı diyorlar. Notlar ne olursa olsun çocuğun tatile ihtiyacını olduğunu belirten psikologlar ceza yönteminin çocuklarda psikolojik sorunlara yol açabileceğini vurguladı. Şimdi konu hakkında konuşacak bizim çocuklardan birine mikrofonu uzatıyoruz. Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyoruz?
Eylem Güler.
Bir görebilir miyim kendisini? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
E şimdi diyoruz ki e, kırık notlar aldığımız zaman suçu öğrencilerin üzerine atmamamız gerekiyor. Doğru mu sence?
Hayır.
Peki kimin üzerine atmamız gerekiyor daha çok? Bundan suçlu sadece çocuklar mı olmalı yoksa başka kimi suçlu yapabiliriz?
Anne ve baba.
Aileler de çok önemli değil mi?
Evet.
Efendim?
Evet.
Başka? Annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz eğer bizi çalıştırmazlarsa notlarımız kırık gelebilir değil mi?
Evet.
Senin notların kırık geldi mi?
Hayır.
Hepsi beş peki mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, yeni bir habere sıra geldi. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılının ilk yarısının sona ermesi dolayısıyla Kızılcahamam Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde karne dağıttı. Öğrencilere karnelerini dağıtan Bakan Avcı'nın miniklerle girdiği diyaloglar gülüşmelere neden oldu. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı karnesinde zayıf olan bir öğrenciye fizikçi Mehmet Ali'ye takmış demesi öğrencileri gülümsetti.
Bakan Avcı Mehmet Ali dil ve anlatımdan, Türkçe, edebiyat, din kültürü ve ahlak bilgisinden, tarihten, görsel sanatlardan ve hepsinden çok yüksek notlar almış ama fizikçi Mehmet Ali'ye takmış ve not vermemiş. İnşallah ikinci sömestre birlikte alalım onu ifadelerini kullanmış. Şimdi bu konu hakkında görüşlerini bildiren bir çocuğumuz var hattın diğer ucunda. Alo, kiminle görüşüyoruz?
Şilan Ökten.
Şilancığım merhaba.
Merhaba.
Bakanımız çocuklara demiş ki iyi notları çocuklar alıyor ama kötü notları öğretmenler veriyor. Sen de bu görüşe katılıyor musun?
Evet.
Aa, ama biz şaka yaptık. Hem bakanımız hem ben aslında biz buna bunu şakayla söyledik. Çünkü öğrenciler arasında bu bir yanlış anlaşılan nokta. Yani zayıf aldığınız zaman öğretmenler bize bu zayıf notu verdi diyorsunuz. Ama iyi not aldığımız zaman ne diyoruz? Peki iyi biz aldık, iyi notları biz aldık diyoruz. Bu bir şakaydı. Sanırım artık bundan sonra sizler de bu konuda ki düşüncelerinizi lütfen değiştirin. Öğretmenler size hem zayıf not veriyorlar hem de iyi not veriyorlar. Yani zayıf notu öğretmen değil, siz alıyorsunuz. Peki Şilancığım, senin zayıfın var mı?
Yok.
Harikasın Şilan, sana buradan öpücükler yolluyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir başka habere geçiyoruz. Diyarbakır'da Kürtçe eğitim veren Ferzat Kemanger İlkokulu'nda ilk karne heyecanı yaşandı. Törenle Kürtçe karnelerini alan öğrencilerin sevinçleri gözlerinden okundu. Diyarbakır'da Eğitim Destek Evleri, Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Şubesi ile Kürdi Dil Araştırma ve Geliştirme Derneği tarafından iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılının başında açılan, daha sonra yapılan resmi başvuru ile eğitim vermesine izin verilen Ferzat Kemengar İlkokulu'nda karne töreni yapıldı. Şimdi bu konu hakkında konuşmak isteyen bir arkadaşımıza bağlanıyoruz. Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Rukiye.
Rukiye'cim, senin okulunda da bir tören yapıldı mı? Karne töreni yapıldı mı?
Yapıldı. Yapıldı.
Ne güzel, neler yaptınız karnelerinizi alırken?
Eğlendik.
Çok güzel, öğretmeninizle birlikte eğlendiniz. Fotoğraflar çektiniz eminim.
Evet.
Hı?
Evet.
Yıllar sonra tabii o fotoğraflara bakacaksınız. Biz şu tarihte karnelerimizi almıştık, öğretmenlerimizle birlikte çok güzel bir gün geçirmiştik diyeceksiniz. Peki Rukiye'cim, çok teşekkür ediyorum sana. Ve bir başka haber sevgili izleyiciler. Diriliş Ertuğrul dizisinin oyuncuları karne dağıttı. Hmm. Diriliş Ertuğrul dizisinin oyuncuları Engin Altan Düzyatan, Osman Soykut, Cengiz Coşkun ile filmin yapımcı ve senaristi Mehmet Bozdağ öğrencilere karnelerini verdi. Tekden Ortaokulu'nda düzenlenen programa Tekden Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Tekden, Diriliş Ertuğrul dizisi oyuncuları Engin Altan Düzyatan, Osman Soykut, Cengiz Coşkun ile filmin yapımcı ve senaristi Mehmet Bozdağ ve öğrenciler katıldı. Programda konuşan Tekden Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Tekden, şu anda o kadar önemli pozisyondasınız ki sizin kadar şanslı bir okul yok. Çünkü Diriliş Ertuğrul ekibi ilk defa bizim okulda var. O bakımdan sizleri de tebrik ediyorum. Çok değerlisiniz. Bu yüzden çok değerli arkadaşlar sizlerle buluştular diye konuştu. Şimdi bu konu hakkında bilgilerini almak üzere bir başka arkadaşımıza bağlanıyoruz. Hattın ucunda kim var acaba?
Ayşenur Doğan.
Ayşegül merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Ayşegül bakar mısınız? Bu komşu okulumuz ne yapmış? Diriliş Ertuğrul dizisinin oyuncuları onlara karnelerini dağıtmış. Onlar da çok sevinmişler. Peki sen kendi okulunda karneni kimin tarafından almak isterdin? Hangi ünlüler tarafından bu karnelerin sana verilmesini isterdin? Öğrenebilir miyim?
Öğretmen.
Kim versin isterdin? Hı?
Öğretmenimi.
Öğretmeniniz. Peki çok sevindim öğretmeniniz cevabını verdiğin için. Demek ki senin için en değerli kişi öğretmen. Karneyi de öğretmenin elinden almak senin için çok önemli. Peki bunun dışında sana karneni kimin vermesini isterdin?
Hiç kimse.
Hiç kimse, sadece ve sadece öğretmen.
Evet.
Harikasın, harikasın. Seni öpüyorum buradan. Peki ve sırada bir başka haberimiz var sevgili izleyiciler. Jandarma öğrencilere karne dağıttı. Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı'nda görev yapan rütbeli personel ve askerler Yağdöver İlköğretim Okulu'nu ziyaret ederek öğrencilere karne dağıttı. Şahinbey ilçesine bağlı Yağdöver İlköğretim Okulu'na gelen jandarmalar öğretmen ve öğrencilerle bir süre sohbet etti. Daha sonra karne dağıtımına geçildi ve öğrenciler karnelerini jandarmaların ellerinden aldı. Karneler dağıtılırken jandarmalar öğrencilerin tamamına tatilde okumaları için kitap hediye etti. Şimdi bu konuda değerli bilgilerini vermek üzere bir arkadaşımız bize bağlanacak. Bakalım kim?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Teşekkürler, karneni aldın.
Evet.
Çok sevinçlisin.
Evet.
Ee, hepsi peki mi?
Evet.
Oo, harika, çok sevindim. Peki ismini öğrenebilir miyim?
Kadir.
Kadir'cim, ee, bir köyde biliyorsun e, karneler dağıtılmış ve onlara kitap hediye edilmiş. Peki sen karnelerini aldıktan sonra, karneni aldıktan sonra sana nasıl bir hediye verilmesini isterdin?
Uzaktan kumandalı araba.
Uzaktan kumandalı araba. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sana da, sana da çok teşekkür ediyorum ve öpücüklerimi yolluyorum. Peki ve bir başka haberimiz sevgili izleyiciler. Ülke genelinde on sekiz milyon öğrenci karnesini öğretmenlerinden alırken İstanbul'da bir kolejde öğrencilere karnelerini robot verdi. Evet, yanlış duymadınız. Robot verdi. Öğrencilere karnelerini dağıtan robot, öğrencilere tatil süresince yapmaları gerekenler hususunda da önerilerde bulundu. Düzenlenen karne teslim programında liseli öğrenciler tarafından programlanan robot Now öğrencilere karnelerini verdi. Yarı yıl tatilinde ise yapmaları gerekenler hakkında da şu önerilerde bulundu. Şimdi dinlenme zamanı. Ancak öğretmenlerimizin verdiği ödevleri ihmal etmeyin. Sizlerin başarılı olması öğretmenlerimizi ve beni çok mutlu edecek. Aynen böyle söyledi robotumuz. Peki şimdi hattın ucunda bir diğer öğrencimiz var. Bakalım kiminle tanışacağız bu defa? Merhaba Yaşar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Harika görünüyorsun Yaşar. Ekran, ekranı tekrar kaplamışsın her zaman olduğu gibi. Yaşar'cığım söyle bakalım, bir robot tarafından hediye almak güzel olurdu değil mi senin için?
Evet.
Robot ne demiş? Bir kez daha tekrarlıyorum. Bak şunu söylemiş robot. İyi dinle. Şimdi dinlenme zamanı. Ancak öğretmenlerinizin verdiği ödevleri ihmal etmeyin. Sizlerin başarılı olması öğretmenlerinizi ve beni çok mutlu edecek. Ne dersin bu konuda Yaşar? Sömestr tatili boyunca ne yapmayı düşünüyorsun?
Kitap okuma.
Ödevlerimi yapmayı. Evet, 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 evet. Çok güzel. Ödevlerinizi yapacaksınız. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Böyle düşündüğün için tüm çocuklara buradan örnek oluyoruz. Sömestr tatilinde önceki ödevlerinizi öğretmeninizin dönem içinde size vermiş olduğu bütün konuları tekrar, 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 tekrar gözden geçiriyorsunuz Yaşar'ın söylediği gibi. Peki, çok teşekkür ediyorum Yaşar canlı bağlantısına, canlı bağlantımıza katıldığın için. Ve sırada bir başka haber. Bu defa sizi Mardin'e götürüyorum. Mardin'in <clears throat> Artuklu ilçesine bağlı Akıncılar Köyü Ortaokulu'nda okuyan öğrencileri sivil ve köy karakolundaki asker kuaförler tarafından saç bakımı yapıldıktan sonra düzenlenen e, bir konserle karneleri dağıtıldı. Ve şimdi hattın bir diğer ucunda bir başka arkadaşımız var. Kiminle görüşüyoruz?
Mu- Mu- Muhammed Efe.
Kim?
Muhammed Efe.
Muhammedçim, bakar mısınız? Arkadaşlarımız karne almadan önce saç bakımına götürülmüşler. Saç bakımları yapılmış. Arkasından mini bir konserle karneleri dağıtılmış. Nerede olmuş bu olay? Mardin'in Artuklu ilçesine bağlı Akıncılar köyünde. Sen neler düşünüyorsun bu konuda?
Hmm. Çok
Karneni almadan önce sana nasıl bir e, jest yapılabilirdi? Acaba düşün bakalım. Sen ne isterdin? Yüksek sesle konuşalım.
Saçımın yapılması güzel.
Sen de onlar gibi saçının yapılmasını mı isterdin?
Hı hı.
Nasıl yapılmasını isterdin? Bir göster bakalım saçlarını. Saçlarına ne yapılmasını isterdin?
Hı hı. Aha, havaya kaldırmalarını.
Havaya kaldırmaları.
Hı hı.
Göster bakayım ellerinle.
Böyle yapılması.
Oo, çok güzel. Peki o zaman buradan hemen okulumuzun yöneticilerine bildirelim. Bundan sonra Muhammed'in karnesini vermeden önce böyle saçlarını güzel güzel kaldırıyorsunuz, jöleliyorsunuz. Bu da onun için bir jest oluyor. Peki ve son haberimiz sevgili arkadaşlar, Suriyeli yetim öğrencilerle ilgili. Suriyeli yetim öğrencilerin karne sevinci var bu haberde. Suriyeli yetim öğrencilerin karne sevinci Kilis'teki Meşa ile Gat Yetimler Okulu'nda eğitim gören üç yüz yirmi öğrenciye karneleri dağıtıldı. Kilis'teki Meşa ile Gat Yetimler Okulu'nda eğitim gören Suriyeli yetim öğrenciler böylece karnelerine kavuşmuş oldular. Sevgili arkadaşlar, Bizim Çocuklar ve Barışcan Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu haberleri izlediniz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.
When you're happy and you know it, clap your hands. When you're happy and you know it, clap your hands. When you're happy and you know it, and you surely want to do it. When you're happy and you know it, clap your hands.